Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, tabi takipçilerimiz az. Yine de elimizden geleni yapacağız. Evet, selamünaleyküm, aleykümselam kuşlar. Arkadaşlar burası Kütahya, Kütahya ilinden. Şöyle kuşlarımız taklacı. Öyle düzde dönek besleyenler gibi değiliz. Karışık değiliz. Kütahya'nın Eskediz ilçesindeyiz. Şimdi kuşlarımızı sizlere tanıtacağız. Şurada bir tane taklalı. Şurada ön perçem, ayna kuyruk Arap. Şuradan beyaz. Zaten görüyorsunuz. Kuşçuluktan yap, kuşçuluk yapanlar anla. Pek de öyle abartacak şeyimiz yok. Tabi yine erkek çokluğumuz var. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Önceden eğer kuş satın almak istiyorsanız buradan yazabilirsiniz. Toplam on yedi kuşumuz var. Zaten erkekler dişiler kendini belli ediyor. Şimdi burası ona uçum şeyse. Hemen yan tarafa geçelim arkadaşlar. Yan taraftakileri de bir selam verelim. Hemen videoyu kapattık geldik arkadaşlar. Durdurdum. Burası da damızlık kümesi. Şurada zaten bir çikolata bir de mavi. Altında yumurta var. İsterseniz sizin için de bir kaldırıyorum. Sıkıntı yok. Ağından kaldıramıyoruz. Sinirli erkek. Normalde arkadaşlar sizin için uçuracağım da atmaca kaynıyor burada. Eğer kuş satın almak isterseniz yardımcı oluruz. Fiyatlarımız beş yüzden başlıyor. En düşük. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz. Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet.